İki aile arasındaki bu düşmanlık iyiydi, hoştu ama gel gelelim deli gönül ferman dinlemiyordu. Horozoğullarının biricik evladı Mehmet Horoz, Tokmakoğullarının biricik kızı Kara Kaşlı Fadime'ye gönül bağlamıştı. Ona her gün bir aşk mektubu donatıyordu.
Gel ağlayan gönlümde sana kuşlara layık bir yuva kurayım. Seni samanlıkta bekliyorum. Memiş Horoz. Hmm, miskin. Böyle palavra laflar yazacağına... Ah, şu şehzade gibi atının terkisine atıp kaçırsana beni. Uyuz Horozoğlu. Nerede sende o yürek?
Mö. Mö. Me. Mehmet. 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 Aa. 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 Aa.
Çüş eşek!
Kız niye seslenmiyorsun da beni anırtıp duruyorsun ha?
<laughs> Cilve yaptım sana.
Ay bana mı?
Hadi gelsene yukarı. Gel, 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 gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ay, geleceğim ama korkuyorum, korkuyorum.
Yuh korkak! Hiç yürek yok sende. Baban seni burada bulabilir mi ki? Hadi gel yukarı, hadi gel, hadi gel.
Geldim gitti. Hem babam ne karışırmış be? Benim korkum erkek korkusu. Senden korkuyorum kız, senden.
Aa, bir tane memişim benim. Kurban olsun Fadimen sana.
Ben de kurban olayım sana.
Ne oldu? Ne oldu?
Korkma, korkma kız. Katır tepse bana bir şey olmaz. Canım.
E hadi gel öyleyse. Ama uzattın.
Geliyorum. Ay. Sıkı dur.
Hadi gel.
Geldim işte. Oynama lan. Gıdık alıyorum. Yapma. Fena oluyor. Yapma. Ay tek dur. Tek dur. Sana bir mani düzdüm, okuyayım mı?
Aa, oku oku.
Dur bakayım. Nerede? Ha. Ceviz oynamaya geldim odana.
Aa.
Dayanamam senin kara sevdana.
Aa, çok güzel, çok güzel, çok
Tepin, tepin, tepin ya. Bir tane daha okuyayım mı? <laughs> Yapma.
Oku, oku.
Öpme, öpme, şaşırıyorum.
Oku, oku.
Öpme. Ha, dur, buldum. Kara kara kaşların, sırma gibi saçların. Kız ben seni yakalarsam piliç gibi haşlarım. <laughs>
Aslan ayı.
Beni piliç gibi haşlamayı düşünüyorsun da şu Fadime'yi kaçırayım demiyorsun.
Kaçırmasına kaçırayım ama ah şu senin tokmak baban olmasa.
Ne olmuş benim tokmak babama? Seninki bir matah mı sanki?
Fadime'm dur bak, anlatayım al.
Hem onların düşmanlığından bize ne?
Dinle bak, haklısın ama her şeyin, her şeyin bir zamanı var.
Çekil şey.
Ne olur kızma.
Zamanı varmış.
Ah!
Yirmi yaşında oldum, kartlandım gayrı. Köyde benden başka kaçmayan kız kalmadı. Ben senin zamanını bekleyemem. Çabuk kaçıracaksan kaçır, yoksa ben seni kaçırırım, görürsün gününü.
Yapma, yapma gidiyorum. Ay! Dur. Fadimem, yeme.